Evet, bugün e, kalbura bastının tarifiyle sizlerle beraberim. E, bu da Anadolu'da bir sürü evde yapılan, e, çeşitli farklılıklar gösterse de özü aynı olan, çok sevilerek tüketilen bir tatlımızdır. Unumuz var.
Ne kadar?
üç su bardağı un, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir kahve kaşığı karbonat, yarım kahve fincanı zeytinyağı, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yumurta, bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı şeker. Bu arada e, Annem Mutfakta'nın klasik şurubu, şerbeti kaynadı, soğumaya bıraktı.
Ölçüleri neydi?
üç bardak şeker, üç buçuk bardak e, suyla on dakika kaynatıyorsunuz.
Su.
Dörtte bir limonun suyunu sıkıyorsunuz e, ve soğumaya bırakıyorsunuz. üç. Yağımı unumun içine alıyorum. Unumla yağımı harmanlıyorum.
Evet, böyle ovalıyorsunuz. O un yeterli mi?
Evet. Birazcık daha un istiyor. Un birazcık az geldi bana çünkü zeytinyağımız da var. Yoğurdumuz, yumurtamız da var. Üç buçuk bardak un diyelim buna. Daha sonra iki yemek kaşığı şekerim. Bunu da böyle bir karıştırıyorum. Eskiden annem, e, anneannem küllü su hazırlardı bayramda baklava için, kalbura bastı için ve hurma tatlısı için. Benim bitmiş iki yemek kaşığı şöyle sulu tarafından yoğurt, iki tane yumurta, zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolusu sirke. Limon da olabilir. Ben sirkeyi tercih ettim bugün. Bir kahve kaşığı da
Bu arada üstüne herhalde ceviz ekleyecek.
hayır, içine konacak ceviz.
İçine mi? Ha.
Evet.
Rende var.
Evet, rendede kalbur olmadığına göre şimdi yumuşak bir hamur yapacağız hepsi.
Hmm. Kalbur nasıl yani?
Eskiden kalburlarımız vardı özel bunun için.
Yahu eskiden olan hiçbir şey niye günümüze gelmedi?
<laughs> Şimdi apartmanlarda nereye kilerimiz vardı bizim, iki katlı bahçeli, müştemilatı olan evlerde on beş yirmi dakika mutlaka dinlendirin.
Gelmiyor. Koyacaksınız. Hamuru bir
Şimdi üstüne bezi örtüp on beş yirmi dakika dinlendireceğiz.
on beş dakika beklettik değil mi?
Beklettik.
Cevizimi koyduktan sonra şimdi evet ve buraya koyuyorum.
Ceviz, evet. O eğimli bir rende.
Bu da Işıl'ın bana önerdiği süzgeç. Normalde şey kızartma süzgeci e, şekilleniyor.
Süzgeç. Ve ikinci tepsi.
Bu ikinci tepsi birazcık daha küçük yaptık, değil mi Işıl?
E tabii.
Şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğumuz fırında bunları pişireceğiz. Şimdi ben size bir öneri sunacağım. Bunun bir tepsisini ben şimdi şerbetlemeyeceğim.
İki gün sonra Doruk gelecek.
Evet. Size de öneririm. Dolabınıza atın. Ani bir misafir geldiği zaman e, o zaman şerbeti kaynatın. Soğuk kalbura bastılarınıza sıcak şerbet dökün. Bu soğuyuncaya kadar bekleyeceğiz. Şerbeti içine alınca servise hazır. Elinizle yiyin. Afiyet olsun.